Bu evet, kısa bir saçta bile bir santim kurtarmış oluyor o dikiş izini.
Kurtarmış oluyor. Bir dikiş iziniz kalmıyor.
Peki özellikle mesela şehir dışından, yurt dışından gelen hastalar olabilir. Onlar için bu yöntemde ne kadar süre ayırmaları gerekiyor? Yani Türkiye'ye geldiler ve saç ektirmek istiyorlar. Ne kadar kalırlarsa böyle güzel saçlarıyla kendi ülkelerine dönebilirler ya da şehirlerine.
Dönebilirler. Öncelikle şunu söylemek lazım. Bir saç nakil girişiminden sonra saçlı dönmüyorsunuz evinize. Çünkü yapılan işlem bu saçı değil, kökü nakletme işi. Köklenip dönüyorsunuz. Dışarıda saç falan gözükmüyor. Cildin iyileşmesi bir hafta sürüyor. Bir haftadan sonra hiç opera olmamış gibi bugünkü görüntünüzde, yani girmeden önce nasılsanız öyle gözüküyorsunuz. Bu bir haftadan sonra 3 aylık bir sessiz dönemi var. Saç kökü dinleniyor. 3 aydan sonra saçı uzatmaya başlıyor. Dolayısıyla bugün yapmış olduğumuz operasyonun sonucu 3 ila 4 ay sonra gözükmeye başlıyor. Diyelim ki Türkiye'de bir saç nakli girişimi planladık. Bir gün öncesinden gelip bir gece otelde kaldıktan sonra, operasyonun yapıldığı günün gecesinde kaldıktan sonra ertesi gün uçağa binip ülkeye geri dönebiliyorsunuz. Nerede oturuyorsanız, bütün yabancı hastaların yaptığı gibi bir gece otelde kaldıktan sonra ülkelerine geri dönebiliyorlar. 2 gece otel kalışı ve ertesi gün dönüş gibi planlamak lazım.
Dönüş gibi.
Evet.
Çok da kısa sürede halledilebilen bir operasyon bu.
Tabii iyileşmesi çok hızlı, küçük bir girişim çünkü. Bu girişimden sonra hasta hemen ertesi gün uçağına binip ülkesine geri dönebiliyor. Bütün yabancı hastaların yaptığı gibi zaten.
Yani böyle uçağa binmesinde hiçbir sakınca yok diyorsunuz.
Yok.
Yok.
O gün geliyor. Bir gün öncesinden operasyonun gelip otelde kalıp ertesi gün operasyonu yapıp bir gece daha uyuyup ondan sonraki gün uçağa binip evine dönebiliyor hastamız.
Bu arada örneğin saç naklinden ne kadar sonra duş alabilir?
Hı hı.
Tatil yapabilir mi? Gelmişken ben tatilimi de geçireyim demek isteyen kişiler için güneşlenebilir mi? Havuza ya da denize girebilir mi? Bir sakıncası var mı?
Evet. Yazın gelen hasta için bunlar çok önemli sorular. Diyelim ki bugün size saç nakli yaptık. Bir hafta kadar güneşe, denize, havuza sizi göndermiyoruz. Sakince bir yerde, çok sıcak olmayan ortamda, evinizde mesela. Bu bir haftayı geçirmenizi tavsiye ediyoruz. Bir haftadan sonra güneş, deniz, havuz, her türlü tatil, her türlü spor aktivitesi, her şey artık serbest kalıyor. Dolayısıyla bu Temmuz'da da yapılabilen bir iş. Ağustos'ta da, Şubat'ta da aynı şekilde. Sonuçlarımız, Şubat sonucumuz Mart sonucumuzdan ya da Ağustos sonucumuzdan daha farklı değil. Sonuç olarak hepsinde saçlar gayet güzel yetişiyor.
Diyelim ki bir hasta geldi, ben saç ektirmek istiyorum dedi. Saç nakli yaptırmak istiyorum dedi.
<laughs> Evet.
Pardon, orada düzeltiyorum. Ve saçının gürlüğünü size tarif etti. Yani benim hayalimdeki saç şöyle bir saç olsun diye.
Aha.
Yani buna ulaşması mümkündür eğer saçları elverişliyse ve her seferinde ne kadar saç nakil edebiliyoruz ki? Maksimum yani bir seansta halledebiliyor muyuz? Birden fazla mı olması gerekiyor?
Kaç kere gelinmesi gerekiyor böyle bir iş için?
Evet.
Şimdiki tekniklerdeki en önemli Gelişim, daha doğrusu en önemli ilerleme bütün işlemin mikroskop altında yapılması. Çıplak gözle baktığınızda saçın nakledildiğini kesinlikle göremiyorsunuz. Hem doğallıkta çok güzel ve ileri bir aşamadayız, hem de sıklık anlamında bundan 10 sene öncesinden çok daha iyi bir noktadayız. Sıklığı saç nakliyle yaklaşık santimetre karede 50 saça kadar yapabiliyoruz. 50 saçtan sonra zaten cilt gözükmemeye başlıyor. Ama bir girişimde 50'ye her hastada ulaşamayabiliriz. Saçının cinsi çok önemli. Eğer kalın telliyse siz de hayal edebilirsiniz. Kalın bir tel tabii ki çok daha örtücüdür ve saçın yapısı çok önemli. Yani her bir ünite üzerinde tekli mi, ikili mi, üçlü mü, beşli mi yerleşiyor. Kökler çok önemli. Saçın yapısına, tekstürüne göre hastayı gördükten sonra bir girişimden sonra sizin örtünme dereceniz bu kadar olacak diye matematiksel olarak şu kadar saç, 40 saç, 50 saç, 60 saç, 70 saça kadar ulaşabiliriz gibi önce kendisini anlatıyoruz onun neyi beklediğini. Eğer ki beklentisi hastanın bizim söylediğimizde üst üste geliyorsa demek ki artık bu girişime başlayabiliriz. Ama beklenti çok gerçeküstüyse, yani verici alanı yeterince sık değil, saç kökleri yeterince kalın telli değil, ünite dediğimiz bir foliküler ünitesinde birer ikişer teli var, yani üçlü beşli değil. Eğer böyle bir kişi ben geleceğim Tom Cruise gibi buradan çıkar mıyım derse yok çıkamazsın diyoruz. Ona yapılabileceğin en iyisini anlatıyoruz ancak beklentisini de gerçekçi sınırlara çekmek zorundayız. Bunu kabul ederse tabii herkese saç nakli yapılabilir. Ancak beklentinin yapılabilir düzeyde olması gerekir.
Vücudun herhangi başka bir yerinden alınan kıl kökleri nakil edilebilir mi saç olarak?
Şimdi bu soru çok haklı çünkü herkes aynı tarihle dünyaya gelmiyor. Diyelim ki verici alanımız yeterli değil. Ben başka hangi kaynağa başvurabilirim? Eşinizden alamıyorsunuz. Hemen <laughs> hanım, hanım buraya gel bana biraz saç ver diyemiyoruz.
Diyemiyoruz. Çocuk, çoluk onlardan da alınmıyor.
Çoluk, çocuk, kardeş, askerlik arkadaş hiçbiri olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü saç hemen nakledilmiş bölümü saçlı deri itiyor, atıyor, kabul etmiyor. Yani bir red reaksiyonu meydana geliyor. Bu demektir ki ancak kendi vücudumuzdan, kendi başımızdan en iyisi bu nakil işlemi yapılabiliyor. Ha, göğüsten yapılabilir mi? Kıl, başka kıllar başka vücut bölgesinden toplanabilir mi? Teorik anlamda toplanabilir. Yapılmış mıdır? Yapıyoruz. Evet, klinikte bazen bunu yapıyoruz. Ancak neden bazen diyoruz? Alınmış saç kökü tam saç gibi saçı uzatmayabiliyor başta. Daha kıvırcık ve kısa kalabiliyor nakledilmiş saçlar. Birincisi bu. Bizi engelleyenlerin başına bu geliyor. İkincisi, göğüs kılı dediğimiz vakit herkes burada binlerce kıl olduğunu düşünüyor. Hayır, değildir. En sıkı, en yoğun göğüste bile toplasanız ancak 600-700 greft elde edebiliyoruz ki bu da çok büyük bir sayı değil. Bizim ihtiyacımız binlerle ise, 1500 ise, 2500 ise bu göğüsten alacağınız 300-500'ün çok fazla bir etkisi olmuyor. Ha tabii çok özel biriyseniz, buralara kadar kıllı biriyseniz orada tabii bir parça daha çok alınabilir. Ancak yine de Göğüsten alınmış kılı baş kılıyla harmanlayıp karıştırarak ekimini yapıyoruz. Çünkü karakteri aynı olmadığı için ancak doğru karakterlerin arasını gizlemek şartıyla onları kullanabiliyoruz.
Bir kombin olmuş oluyor.
Bir kombinasyon yapıyoruz. Bunu da pek sık yapmıyoruz. Çünkü herkesin başında öncelikle nakledilebilecek bir miktar var. Onu nakledip sonucunu gördükten sonra hala ihtiyaç olursa bir zaman sonra göğüse de başvurabiliyoruz.
Melike Hanım, siz kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Biz 12 sene önce başladık. Ben eğitimimin bir bölümünü Almanya'da yaptım. Eşim ve iş ortağım aynı zamanda Alman. O yıllarda Almanya'da saç yapıldığı şekliyle saç nakli çok revolüsyoner, çok yeni, çok doğal, çok doğru bir şekildeydi. Ve Türkiye'ye geldiğimde bu yöntemi uyguladığımda büyük ilgi gördü. Öyle ki ekibimiz küçükken ve 3 kişiden oluşurken birden 5 olduk, 7 olduk, 11, 22, buraya taşındık 40 küsür olduk. Dolayısıyla giderek artan bir taleple karşılaştık. Çünkü sonuçlar doğal. Çünkü sonuçlarda tesadüf ya da şans faktörü yok. Herkes de eşit yapılabilecek, verilen sözlerin, yapılabilecek sözlerin hepsinin tutulduğu görüldü. Dolayısıyla biz 12 senedir giderek yükselen bir grafik içinde burada Türkiye'de saç nakli yapıyoruz.
Şimdi siz doktorsunuz ve 12 senedir bu işi yapıyorsunuz. Yani bir uzmanlaşma söz konusu aynı zamanda bu alanda. Yani büyük bir klinik tecrübe söz konusu.
Evet.
Ama ben görüyorum adım başı saç ekim merkezi var ve çok sık yapılıyor. Yani bu iş bu kadar kolay mı?
Sıklığına bakılırsa galiba çok kolay diye düşünüyor insanlar. Onların düşüncesi bu. Ancak biliyorsunuz ki her yöntem çok zordur. İşini iyi yapan insan için her iş çok zordur. O zorluğu da tabii ki tecrübeyle, bilgiyle, yeni şeyleri öğrenerek aşmanız mümkündür. Bunlar eksik kalırsa, bilgi altyapınız eksik kalırsa, tecrübeniz eksik kalırsa, öğrenme isteğiniz eksik kalırsa, uluslararası platformları takip edip başkaları neler yapıyor bunları gözlemlemeniz eksik kalıyorsa maalesef çok iyi bir sonuç elde etmeniz mümkün değil. Bütün bunları yan yana getirmeden bir klinik açmak benim için çok yanlış bir adım. Çünkü çok doğru yapılacak bir işi yanlış yapan birçok yer anlamına geliyor.
Peki ehil ellerde yapılmazsa saç nakli ne tür sonuçlarla karşılaşabilir kişi? Yani daha iyi görünmek için geliyor mutlaka. Kendini daha iyi hissetmek için geliyor. Ama diyelim ki bir şanssızlık oldu ve yeterince tecrübeli olmayan ellerde bu saç nakli yapıldı.
Böyle bir yere gitti. Başına gelebilecek bu kişinin en kötü sonuç yara izlerinin çok geniş kalmasıdır. Özellikle verici alanda kocaman yara izi kalabilir. Artı sıklığından memnun kalmayabilir yapılan işlemin. Artı doğal olmaz. Böyle bebek kafası gibi ya da fiskiye gibi başından <laughs> çim adam gibi çok görüyoruz maalesef.
Çim adam gibi diyor.
En kötüsü bana göre de bu bir çeşit, bana göre bir cinayet. Buradaki saç köklerinin alınıp kullanılmadan, yeni yerlerinde düzgünce yerleştirilmeden buradaki saç kökünü boşa vermeleri, bu tarz ehliyetsiz ellerin saç kökünü boşa vermeleri bizi çok üzüyor.
Çünkü tek şans da burada, yani tek atımlık mermi de orada gitmiş olacak bu durumda.
Çünkü sayıları sınırlı. Sayısı eğer sonsuza kadar olsa, binlerce binlerce olsa birazını boşa versinler. Ama zaten sayısı sınırlı. Ancak yetebilecek bir miktarı yanlış ellere teslim etmek, ömür boyu o şansınızı yok etmek anlamına geliyor.